Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün şahane bir model hazırladım sizler için. İnanılmaz kolay ve çok gösterişli şahane bir model. Yeni başlayan arkadaşlarım rahatlıkla bu modeli çalışabilir. Sadece zincir ve trabzandan oluşmakta arkadaşlar. Çok kolay bir model. Dilediğiniz her alanda çalışabilirsiniz. Etol şal çalışabilirsiniz. Gelin yeleği çalışabilirsiniz. Bebek örgülerinde de, eteklerde, yazlık ince iplerle bebeklere bluzlerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hep beraber besmele çekerek başlayalım arkadaşlarım. Arkadaşlar zincir sayımız yedi ve yedinin katları. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesi bir örnek arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Benim için bu kadar yeterli arkadaşlar. Hemen üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Dördüncü zincirin üzerine bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir atlıyorum. Altıncı zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. Yedinci zincirimin üzerine de bir trabzan daha. Bir tane modelimizin kurulumu bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Tığımın üzerini sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir atlıyorum. Altıncı zincirime bir tane ikili trabzan. Hemen yedinci zincirime de bir tane ikili trabzan. Bu şekilde ilk sıramızı devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Tığımın üzerini sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir atlıyorum. Altıncı zincirime ikili trabzan. Yedinci zincirime bir ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Tığımın üzerini sarıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir atlıyorum. altıncı zincirime bir tane ikili trabzan, en son yedinci zincirime de bir tane daha ikili trabzan. Bakın bu şekilde ilk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi yapacağımız işlem bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. Buradaki trabzanıma değil, hemen yanındaki trabzana bir tane ikili trabzan. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımın üzerini sarıyorum. <clears throat> Bakın hemen ilk trabzanıma ikili trabzan, hemen yanına bir trabzan daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sıra gelen trabzanıma ikili trabzan, hemen yanına bir tane daha trabzan. Modelimizin kurulumu ikinci sıramız bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir trabzan, hemen yanına bir trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu kenardaki iki trabzanımı da aynı şekilde örüyorum arkadaşlar ve modelimizin kurulumu ikinci sırasını tamamlamış olduk. Tekrar bir, iki, üç zincir, hemen bir tane ikili trabzan, bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın burada bir yedi zincirimiz var. Burada da beş zincirimiz var. Bu yedinci yedi zincir olan boşluğumuza batıyorum. İkisini aynı anda alıyorum. Bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Hemen buradaki iki tane trabzanımı aynı şekilde örüyorum. Bakın. bir, iki, üç zincir. Hemen bu yedi zincir olan boşluğuma geçiyorum. Bir sık iğne, üç zincir. Tekrar iki tane trabzan örüyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar bir sık iğne, bir, iki, üç zincir, iki tane trabzan, sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız, zil bildirimini açık hale getirirseniz bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınız, destekleriniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Evet, bakın bir tane modelimizin kurulumu tamamlandı. Şimdi aramızı yapıyoruz. bir, iki, üç. üç zincir. İkinci trabzanıma bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tığımın üzerini sarıyorum. iki tane trabzan yapıyorum yan yana. Mevcut olan trabzanlar hep aynı şekilde devam edecek. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar iki tane trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane trabzan, iki, üç, dört, beş zincir. Bu en sondaki iki tane trabzanımızı da aynı şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir tane modelimizi tamamladık. Şu an yaptığımız her model arasındaki ara mesafemiz arkadaşlar. Şimdi tekrar ilk sırada ne yaptıysak, yani başlangıçta ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. üç zincir, hemen ikinci trabzanımı ördüm. İlk sırada ne yapmıştık arkadaşlar? yedi tane zincir çekmiştik. bir, beş, altı, yedi. Tığımın üzerini sardım. Buradaki iki trabzanı tamamladım. bir, iki, üç, yedi zincir. Tığımın üzerini sarıyorum. Bakın burada iki tane trabzanımı tamamlıyorum. yedi zincir. Hemen iki tane trabzanımı ördüm. altı, yedi zincir. Buradaki iki trabzanımı da aynı şekilde tamamladım. Bakın. Şimdi modelimizin birinci sırasını tamamladık. Burası bir model. Bu yaptığımız, bu sıradan önceki yaptığımız sıra her model arasındaki, yani her model bittikten sonra şu arayı yapıyoruz. Şimdi ilk sırayı tamamladık. İkinci sırada ne yapmıştık? Tekrar üç tane zincir, hemen bir trabzan, tekrar beş tane zincir, bir, beş zincir, iki tane trabzan, üç, dört, beş zincir. Hemen burada trabzanların üzerine birer tane trabzan, beş zincir, hemen iki tane trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın burada en sonda iki trabzanımı da aynı şekilde tamamladım. Bakın. Şimdi modelimizin birinci sırasını yaptık, ikinci sırasını yaptık. Şimdi üçüncü sırada şu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu gördüğümüz zincirleri bağlayacağız. üç zincir, bir trabzan, bir, iki, üç zincir. Bakın burada yedi zincir, burada da beş zincir vardı. yedi zincir boşluğuna tığımı geçiriyorum ve tam ortasına bir sık iğne. üç zincir, sıra gelen trabzanlarımı tamamladım, ördüm. üç zincir. Burada yedi zincir olan boşluğuma bir sık iğne. üç zincir, tekrar iki tane trabzan. üç zincir. Bakın burada yedi zincir, burada beş zincir. Tam boşluğuna geçiyorum. Bu şekilde bir sık iğne yaparak fiyonk haline getiriyorum. üç zincir, iki tane trabzan, üç zincir, tekrar en son zincirime de aynı çalışmayı yapıyorum. iki trabzanımı da örüyorum ve bu şekilde bir modelimizi daha tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde. İkinci modelimizi de tamamladık arkadaşlar. Şimdi şu ara mesafeyi yapıyoruz. üç zincir, bir trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki tane ikili trabzan, beş zincir, hemen sıra gelen iki tane trabzanımı da aynı şekilde örüyorum.
beş zincir, iki tane trabzanımı da aynı şekilde ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burada en sonda iki tane trabzanımı da ördüm ve bu şekilde sıra sonuna tamamladık. Ve iki tane modelimizi bakın ne kadar çabuk ördük arkadaşlar. Ben biraz yavaş anlattım hani bilmeyen arkadaşlar için. Bakın bu şekilde. Gerçekten çok kolay bir model. Hep aynı sıraları takip ediyoruz. Birinci sırada ne yaptık? İkinci sırada ne yaptık? Üçüncü sırada ne yaptık? Bir modeli tamamladık. Sonra ara mesafeyi veriyoruz. Tekrar birinci sırada ne yaptık? Aynı işlemleri yapıyoruz. Bu şekilde tamamlanıyor. Evet. Bitmiş hali de bu şekilde, gerçekten çok kolay, çok şık bir model. İnşallah sizlerin de beğendiği faydalı bir video olmuştur arkadaşlarım. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.